Merhabalar herkese. Bugün Çince videoyla karşınızdayım. Ee, ben şunu fark ettim. Ben yanlışlıkla yorumları kapatmışım. Ee, dün gönderdiğim videoda. Ee, bir dahakine olmaz inşallah. Evet, şimdi başlıyorum. 这是王老师 bugünkü konu başlığımız. Wang 老师 burada anlamlarını söyleyeyim. Öncelikle burada 这是 diyor ya. 这是 bu anlamına geliyor. Bu. Wang burada bir soy isimdir. Soyaddır. 老师 öğretmen demektir. Yani diyor ki sana bu Wang öğretmen. Şimdi e, biz mesela deriz ki bu işte Ayşe öğretmen diye ismiyle hitap ederiz ama Çince'de öyle değil. Çince'de e, soyadıyla söyleriz. Mesela Wang 老师 burada onun soyadı var. Wang'dan sonrası devam eder. Daha ismi vardır. Neyse. E, birinci kelimemize başlayalım. 这, 是 bunları az önce söyledim zaten. 老师 öğretmen. Şimdi burada bir 您. 您 ne anlama geliyor bir göstereyim size. Nasıl yazıyor? Böyle altta da noktaları var. Şimdi biz ne öğrenmiştik öncelikle? 你. Şimdi 您 öğreniyoruz. 你 sen demek. 您 ise siz demek. Ama çoğul değil. Unutmayın, bu çoğul değildir. Sadece kibar bir şekilde hani e, siz buyurun şöyle falan mesela, hani sen buyur şöyle değil de böyle daha kibar bir şekilde e, söylerken kullanılıyor. Mesela öğretmeni geldi, 您好. Öğretmeni olduğu için birazcık daha saygılı davranıyor. Onun gibi. Evet, sonra 请 lütfen demek. 进 girmek, içeri girmek anlamına geliyor. 坐 oturmak. 喝 içmek. 茶 çay demek. Çok benziyor zaten. 茶 çay. Mesela 喝茶 çay içmek. 谢谢 teşekkür etmek. 不客气 önemli değil. Sonra 工作 iş demek. İş. 工作。身体 vücut demek. 身体. Burada 十 verilmiş on demek. 日'yi de söylemiştim. E, gün anlamına geliyor. İstersek 天 de kullanabiliriz. Şöyle yazayım. Hı. Evet, şimdi de paragrafımıza bir bakalım. Şimdi burada A, B, C var. Üç kişi var. Bir, biri kız. Ee, kız sadece bir cümle kullanacak. Biri kız, biri babası, biri ise öğretmenim. A kız, babası, B babası, C ise öğretmenim. Şimdi okumaya başlıyorum. A demiş ki 这是王老师，这是我爸爸. Bu benim öğretmenim, benim Wang öğretmenim. Bu da benim babam. Babası demiş ki Wang 老师您好, yani kibar bir şekilde söylemiş. Wang 老师 merhaba demiş.
Öğretmen de kibar bir şekilde cevap vermiş. 您好，请进，请坐，请喝茶. Lütfen içeri girin. Lütfen oturun. Lütfen çay için. 谢谢, teşekkür ederim. 不客气, önemli değil. Orada nokta nokta var. Ee, yani biraz zaman geçti diyor. Sonra öğretmenin demiş ki 工作忙吗? İşiniz e, yoğun yoğun mu gidiyor? Sonra babası demiş ki 不太忙, çok da meşgul değilim. Sonra C demiş ki 身体好吗? Vücudunuz nasıl? Yani aslında burada 身体 ne demekti? Vücut anlamına geliyordu. Ama buradaki 身体好吗? Bunun anlamı sağlığınız iyi mi? Sonra babası demiş ki 很好, çok iyi. Şimdi bir hatırlama yapalım. Biz ne öğrenmiştik? Sayıları öğrenmiştik ve hafta haftadaki günleri öğrenmiştik. 一、二、三、四、五、六、七、八、九、十. Elle de nasıl gösterildiğini biliyoruz. Altta da göstermiş. Bir de haftaları tekrardan tekrarlayalım. 星期一、星期二、星期三、星期四、星期五、星期六. Sonra 星期天 veya 星期日 ikisi de olur. Yani ikisi de pazar anlamına geliyor. Yani şurayı şöyle bir koyayım. İkisi de olur. 天 ve 日 ikisi de kabul <laughs> olur. Evet, şimdi e, soru çözelim biraz. Select the correct character for 忙. Biliyoruz aslında hangisi oldu ama biz yine de kelime, kelimeleri bir tekrar edelim. Burada 样 var. Bunu ben bilmiyor olabiliriz ama 样 aslında benzemek anlamına geliyor. Buradaki burada işte 忙 yani meşgul anlamına gelen karakterimiz. 天 天 gün anlamına geliyor ve burada da 你 sen. Bunları biliyoruz. Sonra eşleştirme var. Eşleştirelim. 忙 değil mi? Bunun okunuşu az önce söyledim. Ee, bu bir anlamına geliyordu. Nasıl okunuyordu? 一 sonra 上 早 美 早 sabah erken anlamına geliyor. Sabah anlamına değil ama erken anlamına geliyor. 上 yukarı, 美 ise güzel anlamına geliyor. 国 eklediğimizde yanına Amerika anlamına geliyor.
Good morning ne demekti? Günaydın. Günaydın Çince'de nasıl denir bir bakalım. 早安，一会儿，晚安，见。Öncelikle şunu söyleyeyim. 早安 ve 早上好 ikisi de olur. 一会儿 biraz sonra anlamına geliyor. Biraz sonra. 晚安 iyi akşamlar demek. İyi akşamlar, iyi geceler. 见 ise tanışmak, görüşmek anlamına geliyordu. Yani burada istersek 早安 kullanırız. İstersek de 早上好. İkisini de kullanabiliriz. Evet, yine eşleştirmemiz var. 学 öğrenmek demekti. Öğrenmek. Mesela 学校 okul demek. Ee, başına 学 var. Yani öğrendiğimiz yer. Nerede öğreniyoruz? Okulda. 早 erken demek. 哪 nere anlamına geliyordu? 那 dediğimizde de orada anlamına geliyordu. 忙 meşgul. 上上 ise yukarı anlamına geliyordu. Az önce de söylemiştim. Şimdi buradakini çevirelim. Are you busy? Şimdi e, İngilizceye döndük yine. Burada soru oluyordu. You are dediğimizde cümle oluyordu. Şimdi burada soru olduğu belli ve kimden bahsediyor? Birisinden, yani karşı taraftan sen diyor. Busy de meşgul anlamına geliyordu. Şimdi bir bulalım. Are you dediğine göre 你 bize neydi? E, Çince'de soru kalıbı arkadaydı. 吗 ve 忙 yani 你忙吗. Evet. I am not busy. Buna dikkat edelim. Ben meşgul değilim. Not diyor çünkü. Meşgul olmadığına göre önce bulalım. 我 buldum. 忙 var. Evet. Bu 忙 var. Bunlar değil. Şimdi burası 忙 vermiş ama eğer ki ben I am busy yani ben meşgulüm deseydi 我忙 yazabilirdik ve gerçekten de doğru olurdu. Ama bize meşgul olmadığını söylediği için olumsuz kelimemiz neydi? Bu. Bu olumsuzluk belirtiyordu. O yüzden 我不忙, ben meşgul değilim diyeceğiz. Bugünün sorusuna geldik. Ee, you are all busy. Siz hepiniz meşgulsünüz. Bugünkü e, sorumuz aşağıda kelimelerimiz var. 都, 你们, 很, 早上, 忙. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz biraz kısa oldu. Ee, yorumları da dün kapattığım için özür dilerim. Ee, e, <laughs> bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşçakalın.